Şu anda CES fuarındayız arkadaşlar. Bizleri aldılar, yurt dışlarına götürdüler. Elon Musk'lara bindirdiler ve şu anda CES fuarının tam içindeyiz arkadaşlar. Bu gavurlar CES falan diyor. Neymiş? Customer Electronic bir şey bir şeyler. Fuarındayız. Şu anda yanımızda bir gaming laptop var. Merhaba gaming laptop kardeş, nasılsın? Evet. Duyabileceğiniz üzere kendisinde şurada görebileceğiniz üzere sizlere göstereyim şuradan. RTX göreceğiniz üzere RTX 490 ekran kartı bulunuyormuş. Kendisiyle beraber şu anda 4K 8K HDR render alıyorum. Şöyle bize sandalyede sunmuşlar sağ olsun fuar arkadaşlarımız. Evet. Şu anda yeni nesil teknolojiyle beraber artık laptoplara 490 ekran kartları sığabiliyormuş. Bununla birlikte şuradaki göreceğiniz panelleri görüyor musun? Gördün mü? Artık OLED değil, LCD değil. Artık direkt ekran arkadaşlar. Ekran teknolojisiyle şurada özel ışık teknolojisiyle renderları çok çok hızlı alıyormuş. Yani gerçekten buralara kadar geldik. Çok büyük şaşkınlıkla şu anda meslektaş arkadaşlarım da oralara dolaşıyor şu an, başka televizyonları falan inceliyorlar. Gerçekten çok şaşırdım. Umarım bir gün evlerimize kadar girer. Yani şu kadar 490 ekran kartı şöyle bir şey. Buna buraya sıkıştırmışlar. Ben de burada render testi yapıyordum arkadaşlar. Çok güzel bir şey olmuş. Sizlere CES fuarından bir şeyler aktarmaya devam edeceğiz. Harika bir gerçekten laptop olmuş. Asus'a teşekkür ediyoruz. Asus'a teşekkür ediyoruz arkadaşlar.